Değerli izleyenler, öncelikle saat itibariyle şu an sofrada olan e, tüm izleyicilerimize afiyet olsun diyoruz, yemek yemekte olanlara. Çünkü yemek haberimize devam edeceğiz. KONYALILAR bizim diyor, Kastamonulular da sahipleniyor. İki şehrin ustalarının yaptığı etli ekmekten bahsediyoruz. Birbirinden çok farklı ama paylaşılamayan o lezzetin adı ortak.
Etli ekmeğin ana vatanı Kastamonu'dur.
Etli ekmek Konya'nın. Aslen Konya'nındır.
Çiğ köfte, baklava, pastırma derken bu kez etli ekmek kapışması başladı. İki şehir birbirine adeta meydan okudu.
Kastamonu deyince etli ekmek akla gelir.
Kastamonulular etli ekmek bizim diyor. Ne dersiniz?
E onlara da saygı duyarız. Rakip kaliteyi artırır efendim.
Etli ekmek deyince akla Konya geliyor ama Konya'ya dişli bir rakip çıktı. Etli ekmeği Kastamonulular da sahiplendi. Etli ekmek nerenin?
Kastamonu.
Cızır cızır sesiyle Kastamonu etli ekmeği hazır ancak Kastamonu'da iki farklı çeşidi yapılıyor. Biri böyle saç üzerinde, diğeri de fırında.
Biz daha çok e, kendi elimizle yufkamızı açıyoruz ve içerisine e, hazırladığımız kıymalı harcımızı koyup kapatıyoruz. Et çiğ olarak içerisine konuluyor ve içerisinde yufkayla beraber ikisi beraber pişiyor.
Aslında iki şehrin etli ekmeği birbirine pek de benzemiyor. Kastamonu'nunki daha çok gözlemeyi andırırken Konyalılar kendilerine has pideye etli ekmek diyor.
Etli ekmeğin başkenti Konya. Eti dana.
Hamuru nasıl böyle incecik oluyor?
Konya unu olmaz.
Konya unu olmazsa? Konya etli ekmeğin en önemli özelliği böyle upuzun olması ve hamurunun da incecik açılması.
Bu şekilde uzun oluyor. Ee, bir elli efendim.
Uzunluğu ne kadar?
Bunu e, Konyalar e, tescilledi.
Her ikisi de kendi yöresel etli ekmeklerine coğrafi işareti aldı ve her iki şehirde lezzet konusunda iddialı. Rekabette son sözse her zaman olduğu gibi bu lezzetleri tadanlarda.
Onların da kendilerine göre tabii haklı yönleri vardır.
Bir iddialı mı Kastamonu'nun etli ekmeği?
Bence iddialı.